Yuva yapımı. Çitin başlangıcında, çoğu yetiştirici önce dişileri hazırlanan arka bölmelere koyar. Şimdi, yavaş yavaş yükselen sıcaklıklarla, tahıl yemine daha fazla karbonhidrat bakımından zengin, yani un içeren tohumlar karıştırılabilir ve yeşillikler ve yumurta yemi tekrar ölçülü olarak servis edilebilir. Kullanılan tavuklar, ekli yuva matını hemen keşfetmiş olmalıdır. Tekrar tekrar yuvalama sepetinin yanında ürkek bir şekilde uçarlar, ancak başlangıçta oturmazlar. Ancak kısa bir süre sonra yuva matının kenarına otururlar ve kısa süre sonra oyuklarına otururlar. Dişilerin eğlenceli bir şekilde kendilerini tanıyabilmeleri için henüz yuvalama materyali sunmadıysanız, bunu şimdi yapmalısınız. Başlangıçta, altyapıyı yapmak için biraz daha kaba yuvalama malzemesinin kullanılması tavsiye edilir. Örneğin çimden tırmıklanmış ve kurutulmuş yosun, yün iplikleri veya Hindistan cevizi lifleri. Ama sonra kısa süre sonra ticari olarak sharpie olarak bilinen kısa ham pamuk ipliklerini geçersiniz. İplikler, tavuğun standlarının etrafına sarılmaması için yaklaşık dört inçten uzun olmamalıdır. Biraz daha sert olan sharpie, yumuşak ipliklere tercih edilir, böylece yumurtalar yuva boşluğuna o kadar kolay bastırılmaz. Evcil hayvan tüyü de iyi kullanılabilir. Daha önceki zamanlarda, domuz kılı dişiler tarafından başarıyla kullanılıyordu. Koyun, köpek veya tavşanlardan gelen ince tüylerden kaçınılmıştır, çünkü yavruların eklemlerini kolayca sararlar ve böylece kan dolaşımını engelleyebilirler. Tavuk yakında sunulan yuvalama malzemesiyle ilgilenecek, gagasından alacak ve başlangıçta onu aramak için etrafta uçacak. Şimdi yuva boşluğuna biraz sharpie, saman veya yosun koyarsanız, genellikle bir yuva inşa etmek için uyarılır. Kanarya tavukları, saplarını yuvaya sap olarak taşıyan ve yerleştiren en muhteşem ispinozların aksine, yuva malzemelerini toplar ve gagalarında bütün bir tutam ile yuvaya uçana kadar dilleriyle gagalarının arka köşesine iterler. Yakında tavuğun yuva malzemesini yuva matına nasıl yerleştirdiğini gözlemleyeceksiniz. Ayaklarıyla önce aşağıdan yuvanın üst kenarına doğru iter. Hafifçe yayılmış kanatlar ile yuvanın üst kenarı aşağı bastırılır. Bu durumda dişi yuvada döner ve böylece vücudu ile iç eğriyi oluşturur. Ancak o zaman yuva zemini için malzeme getirilir ve oyuk oluşur. Son olarak, yuvalama oyuğu genellikle göbek tüylerinden küçük tüylerle doldurulur. Tavukların yuvalarını tamamlamak için farklı sürelere ihtiyaçları vardır. Bu, üreme yoğunluğunun ne kadar ilerlediğine bağlıdır. Çok çalışkan insanlar yuvalarını birkaç saat veya bir gün içinde hiç vakit kaybetmeden inşa ederler, diğerleri biraz daha uzun süre ihtiyaç duyarlar. Yuvanın hazır olması genellikle iki ila üç gün sürer.
Tavuklar çok farklı inşaatçılar. Bazıları gerçek sanat eserleri inşa eder, bazıları ise kendinizi yeniden şekillendirebileceğiniz oldukça dağınık bir yuva inşa eder. Dişinin karnı henüz o kadar şişmemişse, önümüzdeki iki gün içinde ilk yumurtanın yumurtlamasını beklemeniz gerekiyorsa, hızlı bir şekilde yapılmış güzel ve sağlam bir yuva da çıkarılabilir. Tavuk yakında kaldırılan yuvayı yenisiyle değiştirmiş olacak. Çıkarılan yuva ikinci kuluçka için kullanılabilir veya daha az deneyimli başka bir dişiyi desteklemek için kullanılabilir. İhtiyatlı bir damızlık her zaman yedekte bir veya iki hazır yuvaya sahiptir. Bir pranga kavraması olan bir tavuğun yuvası da rezerv amacıyla kullanılabilir. Bazı tavuklar, gagalarında yuvalama malzemesi aramak için etrafta uçmalarına rağmen, yuvalarını inşa etmeye ikna etmek o kadar kolay değildir. Ekli yuvalama sepetini bu şekilde tanımıyor gibi görünüyor. Burada damızlık sakin kalmalıdır, çünkü genç bir dişi, kendi çocukluğu hariç, hayatında bir yuva ile tanışmamıştır. Yaşlı tavuklar bile bazen sunulan yuvayı tanımıyor gibi görünüyor. Geçen yılki yavruların hatırası kışın ötesine geçmiyor. Bununla birlikte, damızlık bundan umutsuzluğa kapılmamalıdır. Çünkü üreme arzusunun artmasıyla, sağlıklı bir tavuğun yuvalama için sunulan yuva boşluğunu kabul etme içgüdüsü de olgunlaşır. Bir yuva boşluğunu tanımak ve kabul etmek ve daha sonra içine bir yuva inşa etmek, anılara veya anlayışlı eylemlere pek dayanmayan içgüdüsel eylemlerdir. Yuva kurma içgüdüsü, üreme için doğru olan çok özel bir süre boyunca, ancak yalnızca kısa bir süre için vücut tarafından tetiklenir. Hormonların burada önemli bir kontrol işlevi vardır. Bu yanlış zaman, tavuk yuva yapamaz. Bireysel içgüdüsel eylemlerin her biri, karmaşık davranış kalıbının sırasına sıkı sıkıya entegre edilmiştir. Damızlık bu programatik sürece mümkün olduğunca az müdahale etti, neredeyse her zaman sadece rahatsız ederdi. Yuva yapımı sırasında rahatsızlıklar meydana gelebilir. Takılı bir yuva sepetine rağmen, bir tavuk bazen harpiyeyi hamama taşımaya başlar ve yuvasını banyo suyunda inşa etmeye çalışır. Görünüşe göre, biraz korunaklı alan ona hitap ediyor ve su şimdilik onu rahatsız etmiyor. Sürekli ıslak tüyleri nedeniyle kolayca hipotermik ve soğuk olabilir. Burada yetiştirici hızlı bir şekilde müdahale etmeli, hamamı çıkarmalı ve suyla bir içme tüpü takmalıdır. Bazen hayvanlar alışılmadık, yeni su kaynağını hemen tanımazlar. Bununla birlikte, büyük bir elma parçası, çiftin susuzluk çekmesi gerekmediğine dair kesinlik getirir. Yuva çok gevşek bir şekilde inşa edilmişse, dişi bazen yumurtaları yuvalama malzemesi olarak yerleştirilen harpilerin içine çok derine bastırabilir, böylece artık onları çeviremez.
Bu, fidelerin ölümüne yol açabilir. Bu nedenle, zaman zaman tüm yumurtaların yuva boşluğunun tamamen üzerinde olup olmadığını kontrol edin, gerekirse elle düzeltin veya yuvayı kalıcı olarak inşa edilmiş bir yedek yuva ile değiştirin. Ayrıca yuvalama malzemesine yumurta yapışmadığından da emin olabilirsiniz, çünkü artık döndürülemez. Bir yumurta yapıştırılacaksa, kuvvetle yırtılmamalıdır, çünkü kabuk genellikle kırılır. Yapıştırılan alan tırnak makası ile dikkatlice kesilir, ardından yumurta çıkarılır ve ancak şimdi yapıştırılmış iplikler ılık su ve ince bir fırça ile yavaşça gevşetilir, böylece yumurtayı kuruduktan sonra debriyajın geri kalanına geri konur. Yuva yapımından hemen sonra yumurtlama beklenebileceğinden, özellikle inşaat faaliyetinin başlamasıyla birlikte iyi beslenmelidir. İyi ve çok yönlü bir karma tahıl yemi yeterli miktarlarda sunulmaya devam edecektir. Yumurta üretimi için protein ve beta-karoten sağlamak için sabah ve akşam yumurta yemi sunulur ve meyve, sebze ve yeşillikler yoluyla gerekli mineral ve vitamin tedariki sağlanır. Germinal yiyecekler kuşlar için o kadar lezzetlidir ki onları yapar. Ek gıda alımına. Çimlenme işlemi sırasında oluşan vitaminler özellikle değerlidir. Ek bir enerji kaynağı olarak, kafesin dibine bir miktar yulaf ezmesi serpilebilir ve serpilen haşhaş tohumu sindirimi düzenler. Ezilmiş yumurta kabukları her zaman mevcut olmalıdır. Yumurtlama sırasında yeterli beslenme olmazsa, tavuğun vücudunun kendi rezervleri harekete geçirilir. Bu sayede dengesiz bir şekilde kuluçkaya yatacak veya yumurtadan çıkan yavruları kayıtsızca besleyecek kadar zayıflayabilir. Şu anda aşırı beslenme riski yoktur, çünkü tavuk gerekli malzemeleri ve sunulan yemden doğru miktarı seçer. Bununla birlikte, horoz bu günlerde ek yağ biriktirir, ancak daha sonra gençlerin yetiştirilmesine aktif olarak katılırsa bu hiç zarar vermez.